Cümleten hayırlı akşamlar. Güzel bir maçtı, çekişmeli maçtı. Rakip takımın da ayağına yüreğine sağlık. İyi mücadele ettiler. Yine galip gelmesini bildik. Rakip takım maça başlarken Nemesis, Akba Yıldız Gücü diye bağırarak çıktılar. Ama ne olsun, genç çocuklar, bunların gençliğine veriyorum. Nemesis'le aynı semtin takımı da olabilirler. Nemesis de bizim bir arkadaşımızın takımı. Onlara da başarılar diliyorum. Bugün aslında bizim maçımız Ballıköyü City ile maçımız vardı. Bugün cenazeleri varmış. Başları sağ olsun. Yatanların yattığı yer cennet mekan olsun. Maç iptal oldu. Gümüşpala'yı bize rakip olarak çıkardılar. Ama bugün bize gelen deyimle bu maçın hükmen olduğu verilmeyeceği söylendi. Biz bunun için gereken disiplin kuruluna ben yazıyla attım. Bizim verilen hükmen iki tane maçımız vardı. Bu maç hükmen olarak verilmiyorsa bizim hükmenlerin kaldırılmasını istiyorum. Puanlarımızın da silinmesini istiyorum. Ki bu da yapılırsa ki eğer ki Rakipbul'da bu sene yapılan bütün hükmenlerin bütün puanlarının silinmesini arz ediyorum. Takım arkadaşlarıma yürekten hepsini tebrik ediyorum. Bugün hepsini elinden geleni yaptılar. İyi top oynadılar. Topu ayağımızda tuttuk. Kısa patladılar. İyi top çevirdik. Kadir konusuna değinmek istiyorum. Kadir 3 haftadan beri bizle beraber maça çıkıyor. Bu dördüncü maçı. Bugün onun transferini gerçekleştirdik. Enes'in transferini gerçekleştirdik. Biz playoff'ta olduğumuz yerde, olacağımız yerde olacağız. Sezon sonu hep sizle görüşeceğiz. Sözü arkadaşlara bırakıyorum. Gereken ne varsa söylesinler.
Bize gelen de bundan sonra Barcelona gibi gelmesin.
Bravo kaptan.